Çok kısa bir zaman içerisinde ilçeyi tekrar eskisi gibi abad etmemiz gerekiyordu. Bir hafta sonra ilçede hayat normale dönmüştü. Aslında işte bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sayesinde oluyor. Allah'a şükürler olsun. Giresun'daki herkes bize gerçekten bir yorgunluk oldu ama her önünden geçtiğimiz esnaf da bize dua etti. Benzer durum işte son günlerde özellikle yaz bitsin diye dua ediyoruz yangınlarda. Her yangına koşuyoruz. Yangınlarda teşkilatımı yalnız bırakmıyorum. Orman teşkilatını nasıl yangınlarda orman teşkilatımızı yalnız bırakmıyorsak bugün AK Parti teşkilatlarını da yalnız bırakmamak için sizlerin arasına geldim. Sizlerle beraberim. Tabii ki gündemimizde pandemi var. Hakikaten pandemi günlük hayatımızı çok etkiledi ama tabii ki gündem de son derece sıcak. Cumhurbaşkanımız bir yandan Ayasofya'yla, bir yandan Libya'yla, bir yandan Suriye'yle, bir yandan Doğu Akdeniz'deki doğalgazla birçok şeyle uğraşırken aslında güzel güzel müjdeli haberleri de aldık ama 2020'de de birçok musibetle uğraşmak durumunda da kaldık. Allah'a bin şükür olsun. Hakikaten Türkiye'nin bu zorlu dönemde başında önemli bir lider var. Türkiye'yi müstemleke memleket mantığından çıkarmış bir lider var. Artık tekrar gururlu bir ülkeyiz. Tabii ki Cumhuriyet tarihinden beri bize de aslında şey öğretilir. Yani bir Türk 10 diğer ülkeden birine bedeldir diye öğretilir ama yani bu biraz da kuru bir gurur. Yani fakir ama gururlu gençlik. İngiltere gelip 8 tane gol atar giderdi bize. O hiç tınlamazdık yani, değil mi? Neden? Çünkü alışmıştık Türk milleti olarak az çok böyle bir şey komplekse de girmiştik yani maalesef. Ama tekrar gururlu olmayı hakikaten Cumhurbaşkanımızla birlikte öğrendik. Niye? Türkiye dünyanın en büyük projelerine imza attı. Dünyanın en büyük havalimanları, en büyük köprüleri, en büyük barajları, en büyük altyapıları, en büyük hastaneleri ve her konuyu da iyi yönetmesiyle. İşte pandemiyi iyi yönettik. Allah'a bir şükür olsun. Tüm dünyada, Amerika'da, Avrupa'da birçok yerde market rafları boşaldı. Siz Türkiye'de market raflarının boşaldığını gördünüz mü? Görmediniz. Niye? Şimdi çok yakın zamana kadar bir arkadaşım var Amerika'da, onunla konuştum. Bir viyol yumurta aldım diyor. Bu viyol yumurtayı 10 gün yemem lazım diyor. Çünkü ikincisi bakkalda yok diyor. Ama Türkiye işte 18 yılda bu yapılanlar sayesinde güçlü altyapısıyla bunu atlattı. Tabii ki çok iyi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sayesinde de çok iyi koordinasyon.
Çok iyi koordinasyon sayesinde bu işleri yaptık. Her şeyi öngörerek, pandemiden önce pandemiyle ilgili hazırlıkları gıdada biz yaptık. Marketleri toplayalım dedim. Marketleri topladık. Marketler bize dedi ki ya hayrola, pandemi var, hastalık var da bizden mi saklıyorsunuz? Hayır dedim. Pandemi de yok, hastalık da yok ama gelecek. O yüzden stoklarınızı arttırın. Panik halinde vatandaş bakkala, çakkala ve marketlerinize girecek ve girdiği anda da her şeyi bulmalı ve bunun tekrarını getirmeniz gerekiyor. Allah'a şükür hakikaten belki bizim organizasyonumuz ama diğer tarafta da gıda sektörünün, gıda üretim sektörünün, gıda perakende sektörünün ve lojistik sektörünün de ciddi bir katkısıyla ve Türk insanının pratikliğiyle inanın bu süreci atlattık. İzmir'de bir market, ulusal market günde 200 kamyon ürün elleşlerken günde 800 kamyon ürün elleşlemeye başladı. Yani günde 800 kamyon mal girmeye başladı depolarına ve bunun da üstesinden gelebildiler. Bunun hepsi hakikaten gerçekten Türk insanının kuvveti, kudreti, çalışkanlığı ve bizlerin sayesinde. Ama tabii ki bu işin başında da takımın başında takımın iyi bir lider olması lazım. Takımın lideri kim? Recep Tayyip Erdoğan. Takım arkadaşları kim? İşte hep sizlersiniz. Hep birlikte hep biziz. Kongrelerin hepsi yenilenme. Burada görüyorum sıra sıra eski ilçe başkanlarımızı görüyorum. İşte milletvekilimizi görüyorum. Hep tanıdık yüzler var. Köylerden, ilçelerden arkadaşlarımızı görüyorum. Kongreler hep yenilenmedir. Yenilenmekte her zaman fayda vardır. Hepimizin gönlünde aslanlar yatıyor. Yani buna diyecek bir şey yok. Hepimiz bir yerlere gelmek istiyoruz. Ama kadrolar da sınırlı. Bunun içinde koşturmak, rekabetse tatlı rekabetlere girmek lazım ama yıkıcı rekabetler olmaması gerekiyor. Bu partide çalışan herkese belli bir zamanda, belli bir günde mutlaka bir ödül, bir görev mutlaka var. Bunun en büyük örneği benim. Son 15 yılda bu partinin hiçbir kademesinde önemli bir görevim olmadı. Ama her seçimde Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında oldum, milletvekillerimizin yanında oldum, Binali Bey'in yanında oldum. Herkesin yanında olmaya çalıştım, gayret gösterdim. Son seçimlerde de aynısını yaptım. Hiç önemli bir görevim yoktu ama seçimde çalışmam gerekiyordu. Niye? Kendi kendime şunu söyledim.
Bu dava Recep Tayyip Erdoğan'ın davası değil. Bu dava milletin davası. Ve milletin, çocuklarımın ve çocuklarımın geleceğinin davası dedim. Eminim ki işte bu 40 dereceye varan sıcakta hepiniz bugün tatilde değilseniz, burada hep beraber takım arkadaşıysak hepiniz de bu sebeple çalışıyorsunuz. O yüzden bu yenilenme sürecinde mutlaka mutlaka bazı kırgınlıklar olabilir ama ileriye yönelik eminim hepinize yer var. Sadece çalışalım, iyi niyetle çalışalım. Rekabet tatlı rekabette kalsın. İlçe başkanımız Selman Bey, genel merkezimiz, milletvekillerimiz, il başkanımız Selman Bey'i eğer uygun gördülerse artık Selman Bey'in etrafında toplanacağız. Ama Selman Bey de şunu yapacak. Bir tane küskün eski AK Partili Torbalı'dan duymak istemiyorum. Benim kulağım burada delik Selman Bey. Bizim yerel yönetimlerde İzmir'i kazanmamız lazım. İzmirli'nin gönlünü fethetmemiz lazım. Bu nasıl olacak? Ancak iyi çalışan ilçe teşkilatlarımızla olacak. Evet, şu anda bazı belediyelerimiz var. Onlarla güzel bir AK Parti belediyecilik örneğini vereceğiz. Ama onun ötesinde de 30 ilçeyi de alacakmış gibi, arı gibi çalışmamız lazım. Bunun için inanmak gerekiyor. İnandık mı bu iş olur. Nasıl Adnan Başkan zamanında inandı, aldı. Tekrar olur bu iş. Bundan hiç şüpheniz olmasın, tekrarı olur. Sadece inanmak. İnanmak ve inandığın yolda yürümek. Nasıl Cumhurbaşkanımız elinde seyyar bir hoparlörle Magirus minibüsün üzerinde 9 kişi aşağıda varken coşkuyla, heyecanla 25 yıl evvel, 30 yıl evvel önündeki 9 kişiye bakmadan, 9 kişi olduğuna bakmadan derdini anlatmaya çalışıyor ve davasına tebliğ ediyorsa biz de aynısını yapmamız gerekiyor. O 9 kişi sonradan ne oldu? 9 milyon oldu ve neredeyse 90 milyon oldu. Yani memleketin hepsini kapsayan, hepsini içine alan ciddi bir parti haline, ciddi bir yürüyüş haline dönüştü. Sadece inanmak ve inandığın yolda yürümek. Bizim için, hepimiz için önemli olan şey o. Hepimizin daimi tek bir kalıcı görevi var. O da AK Parti üyeliği. AK Parti üyeliğinden sonrasındaki görevlerin hepsi gelir geçer ama en şerefli ve sırtımızda, göğsümüzde gururla taşıyacağımız bir AK Parti görevimiz var. AK Parti üyeliği görevimiz var. İnşallah evlatlarımız için, gelecek nesiller için 21. yüzyılda Türkiye'nin Bölgenin ve dünyanın refahından daha fazla pay alması için hep birlikte beraberce çalışacağız, koşturacağız. İnşallah bu yolda hep beraber yürüyeceğiz. Beraber bu yolda yürüyeceğiz. Biz bir cenazemiz de var, oraya da katılmamız lazım. O yüzden konuşmamı çok da uzun tutmayacağım. Tekrar aranızda olmaktan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Selman Başkanıma şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum başkanlığının. Ama dediğim gibi tüm AK Partili kardeşlerimi kucaklayacaksın Selman kardeşim. Hiçbir tane küs AK Partili bırakmayacaksın. Burada başarının en önemli şartı o. Neden? Küs yok. Bir tane küsümüz kalmayana kadar çalışacaksın. Çünkü önce kendi insanımızı kazandıktan sonra çok rahatlıkla burada çoğalırız. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar Torbalı'lı hemşerilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Allah yardımcımız olsun.
Sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.